Herkese merhaba, ben Şenol. Storage Hunter Simulator'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Valla açıkçası biraz daha kasacaktım da küçük araçta git gel darlandım yani. Para o kadar değil, para biraz daha var. Çok daha fazla malzeme de var. Ee, bu bölgede artık dördüncü seviyeler çıkıyor. Birinci seviyeye hiç bulaşmıyorum bile abi. Hiç gerek yok. Dördüncü seviye. Yıldızlı yıldızlı. on numara beş yıldız. Ama önce araç. Yeter artık. Nedir ya? Çürük, çürük araçta. Bunu satın alacağım mı? Sen nasıl olacak bu şu anda bilmiyorum. Hı. Bu araba zaten satın alındı. Da nerede? Bu araba zaten satın alındı diyor. Hocam vakit geçiyor vakit. Yok, saat üçe kadar vaktim var. Hı. Haritalar, yetenekler, efsane arabalarınız. Arkamda gözüküyor araba işte. Bakayım şunu şöyle bir park et. Bunu satabiliyor muyum? Bu arabayı zaten satın aldım. Bu arabayı zaten satın aldım. Oğlum tamam da buradan binemiyorum, orası kesin. Haritaya bakabilir miyim? Ben galiba eve gidip arabayı değiştirmem gerekiyor ya garajdan. Galiba. Emin olamadım. Çünkü bir depomuz var orada. Bir de otopark var. Bizim park ettiğimiz yer depo. Yanındaki otoparktı. Oradan aracı seçip çıkartmıştım. Büyük ihtimalle öyle bir kılıf uydurdular bu işe. Yeni ev almaya gerek var mı ya? Yani mesafe uzun değil. Zaten bu dükkan, her dükkanı ekstra geliştirdim tabii, onları da göstereceğim şimdi. Ee, bunu satabiliyorum. Yarı fiyatına gidiyor. Ya ne gereği var abi? Eh, geniş geniş. Sakın ha, sakın ha, sakın ha. Radyo madyo hiç gerek yok. Kapat ulan radyoyu. Manyak. Başımızı belaya sokma. Ha, bu bir tık daha hızlı. Ama sanki dönmüyor be hızlanınca. Ee, dur dükkana girmeden önce ilk başta şuraya bir şey ettirelim. Seviye otuz iki. Bölgeye girince çıkıyor. otuz. Allah. Oraya bakarken girdim. otuz üç olabiliriz. Kornası. Aynı korna. Oğlum almadım mı ben şeyi?
E bir tane almıştım. Gar- arabayı değiştirince şeyler mi değişti? Nasıl ya? Felaket kafa karıştırdın kardeşim. Neyse sıradan alalım. Oy. İçinden çıkan malzemeleri kesin. Zaten gözüküyorlar. Dördüncü seviye yıldızı bilmiyorum daha ötesi olacak mı? otuz üçüncü seviyedeyiz. elliye kadar gidebileceğini söylüyor. Paraya bak. <coughs> Zaten sırf tarayarak içinde iki katı fiyat rahatlıkla buluyorum. Artı satarken yüzde elli yüzde altmış ekliyorum üzerine. Artı iş yerinde geliştirdiğim için iyice tabii ekstrası oluyor. Oğlum iki bin iki yüz de neymiş ya? dört bin sekiz yüzüm var. Öbürü inşallah iki bin altı yüzden pahalıya tutmaz. Öbürünü alamadık değil mi? Kaç saat? beşe kadar. Ha. Dükkanda göstereyim. Tamam, halledeceğim bunların hepsini. Sıkıntı değil. Acelesi yok yani. İki tane zaten açık arttırma var. İki açık arttırmadan sonra bir şeyin de kalmıyor. Oturuyorsun. Yapacak bir şey yok ona. Ha, hatta bir de şeyler var. Onları da göstereyim. Üst seviyeler çıkmaya başladı. Efsane. Kutulu yüzük, taç. İki tane mi var? Üç tane. Bir de arbaletim var. Bunları tarayamıyorum. Onları taramak için gerekli alet yirmi beş bin dolar. Ama gel gör ki bizim burada ne kadar birikmiş? yedi bin daha birikmiş. Şunları ekstraları aldım. Zaten bizde şey vardı. Sanat ve kültür vardı. Elektronik moda ve güzellik. O kolye falan çıkıyor ya. Moda ve güzellik o. Elektronik de çok çıkıyor. Baktım. Şunlar falan hep elektronik. Yani fena değil gibiler. Dedim oradan yürüyelim. Bak dört yüz elli mesela. Yani bunu bu paralara koyabilirsin de çok uzun sürüyor ya. Bir, böyle bir belli bir yerden sonra abartı zaman alabiliyor. Bu sefer de depo yetmiyor. Ama işin sonunda istediğin parayı da çekebiliyorsun yani. Öyle, öyle de bir şey var. Bilmiyorum, belki bir üst limit vardır. Çok zorladığımı söyleyemeyeceğim. Buyur. Dükkanı bir tık daha büyütsem mi diye düşünüyorum. Şu anlık işimi görüyor ya. Buyur kardeşim beş yüz. Bu ne ya? Bunları direkt hurdaya mı çıkarsın? <laughs> Değil mi? Şunları direkt yalan edeyim. Hocam ayıptır ya. Onu satamıyorum. Ya tarayamadığım şeyleri satmaya teşebbüs etmesi daha tatlı olur ama. Hmm. Yani bu dükkan üç şeyde özelleşti. Toplamda sekiz Zavazingo var. Yani bir sonraki dükkanı diğer üçünde özelleştirebilirim. yüzde yirmi yüzde yirmi ekliyor her birine.
Eğer o kadar oynayacaksan tabii yani. Sonuncuya iki tane kalıyor. Ama istersen üçüncüyü de şettirebilirsin. Tamam sen burada dur. Ben şunu da alayım. Kaç paraya gidecek? Merhaba. Sen kimsin ya? Danıyamadım. Amber. Neden de?
Come on.
Paralara bak paralara. Yine bir iki binimiz var herhalde.
Yeah.
Kesin içinden tarayamadığım iki bir şey çıkacak. <clears throat> Onu geçtim, tamir edemediğim çok nadir çıkıyor ama ilginç bir şekilde. sekiz bin aslında şeyi alabilirim ya. Değil mi? Sıradaki olması lazım. Tamir aleti. Teknik olarak bir sonraki almam gereken şey şu olmalı. Aldım gitti be. Tamam, arabayı aldık, onu aldık. Güzel. Hop. Tamir edemediğim pek bir şey çıkmasın. Şimdi ilk başta ben bunu buraları bir tarayayım. Şöyle kapının önüne dizerim. Ha bak, üçüncü tamir şeyi iyi olan, e, normal olanları mesela bu ne bu? Kötü. Direkt iyi yapıyor. Normal olanları da iyi yapıyor. Yani her şeyin fiyatını arttırıyor kısacası. Öyle bir olayı var. Her şey, everything iyi oluyor artık. Everything demeyelim de çünkü yapamadığım illa olur. Ama ekstra ekstra fiyat arttırıyor. Oğlum sekiz bin o zaman helal hoş olsun ya. Ben o şekilde düşünmemiştim onu. Bak normali mesela iyiye çeviriyor. Ya tabii bunda bir halt fark ettiği yok da. Aha, tansiyon aleti atari zannettim ya. Gamer adamı öyle şeyler olunca yapacak bir şey yok. Sonuç olarak toplamda bin seksen sekiz verdiğim yer üç bin yüz seksen dokuz. Ben buradan temiz beş bin falan kazanırım. Şurası. Muhtemelen. Bir de şurayı tarayayım ki buraya iki bin iki yüz verdim arkadaş. Aha efsane deme ya. Oo, böyle de efsane mi olur ya? Lan dur. Düzgün dur. Bildiğin film kamerası gibi ya. Şunlardan artık dolu dolu. Neyse arabaya yerleştiriyorum ya. Hepsini yan yana dizmeyle uğraşmayayım. Öbüründeki gibi. <laughs> Orada tam garaj satışı gibi dizdim alayını. Gerek yok herhalde. Şu ana kadarki en değerli depo budur ha. iki bin iki yüz verdik, altı bin üç yüz kırk yedi ediyor ve bir de bu var. Allah bilir ne ediyor. Harbi en ufak fikrim yok. Yani iki taraf neredeyse on bin dolar mı ediyor? Ve dediğim gibi yani yüzde yirmi buff'ıyla ki ben de biraz ekstra geçiriyorum falan. Hoş onu test etmedim aslında abi. Yanında durmam lazım. Uf yavaş lan.
Yani ha dur. Bir tane burada kilitli kasa vardı galiba. Yok, onu almadım üzerime. Tamamdır. Bu arkadaşa otomatik buraları doldurtabiliyorsunuz. Çalışan tarafından otomatik listeleme. Ama anladığım kadarıyla kendi fiyatına falan koyuyor. Şeylere bakmam lazım ya. Benim yüzde yirmi buff aldığım şeyleri kaçtan alıyorlar ama üstüne ne yazmışım? Oha. altı yüz kırk dört. Hocam bin yüze koyarım ben bunu. Bu ne diye geçiyor bu arada? Spor değil ki ya. Moda. Bak yirmi sekiz moda. Ulan. Bu ekipman. Onlarda herhangi bir buff'ım yok benim. Ee, şöyle giydiriver. Çak beş bine çak. <laughs> Of. Bir bini de bunun var. Buyur canım. Ama bak yanındaki hala satılamadı. Acelem yok. Dururum arkadaş. Ameleliğini yapmışım. Buraya kadar taşımışım. Her türlü çakarım. doksan. Bu ekipman ama bunda buff'ım yok ki ya. Üstünde yazıyor aldığı zaman. Onda buff'ım yok. Pazarlık yapmak bence çok manasız. Gerek yok. Bir, bir halt fark ettiremiyorsun. Çok mükemmel yapacaksın da falan da filan. Ee, ölme şimdi. Şu sarılar yirmi beş bin dolar. Onun peşindeyim ya. yirmi beş binin peşindeyim. Ne alıyorsun kız? Ya buna niye bakıp bakıp salıyorsunuz bunu? Anlamadım ki ya. Sen neyin peşindesin? yirmi altı, üç yüz doksan. Allah sizi bildiği gibi yapsın. Ne yapıyorsunuz yapın. Ben işime bakıyorum arkadaş. Dükkan kapanmadan şu kasayı açılacak yere vereyim de. Ya iyi güzel şeyler büyüdü de. Yani aracımız bir tık büyüdü de. Soktuğumuz şeyler de hep büyüdü be. Şuraya bak. Bu nedir? Hocam. Neyse daha fazla demir bar falan filan var ya. Belki diyorum ekstra kitlenir bunlara. Bu şekilde olmuyor tabii ki. Ee, yok. Şöyle belki. Şuraya sokarsam kalır orada. Ne yapacaktı? Arabanın önüne düşenler durmuyor arabada ya. O iş yalan. Giderken düşer o büyük ihtimalle. Bilmiyorum. Belki bu araçta farklıdır da öbüründe. Önüne düştüğü zaman Heh. Orası bağlanmıyor yani. Şansını zorlamanın en büyük problemi halihazırda soktuğun şeyleri de düşürebiliyor. O biraz can sıkıcı olabiliyor. İyi, fena doldurmadım. Hazır bir şeye başladık. Depoyu fullledim kırk. on üçte on altı yaptım. Şuralara geldi. Aha, buralara da geldi. Anam dükkanı kapatma ne ya? Yok abi kapatma falan ya. Ne kapatması ya? Allah Allah. Bizim daha işimiz var, gücümüz var. Al canım. Yapıştır. Kaça yapıştırabiliyorsan. Hop. Bir yerde gösteriyor zaten ya. Hmm, nerede gösteriyordu? Şurada. Depo, satış. Aha burada. Kaç saate gideceklerini söylüyor tahmin ediyorum. Yani koyduğum fiyata göre alıcı bulma. on bir saat, on altı saat. Oğlum kaça koyduk lan onu? yirmi bir saat. Loading gibi görüyor musunuz? Etrafı doluyor. Onun üzerine de işte uzuyor gidiyor. Malzeme bol. Alayını dizerim. Gider yatarım. Ondan sonra başka taraflara da kayabilirim. Tek sıkıntım başka taraflar seviye bir. O biraz can sıkıcı. Yani he, birden başlatacağım da oraya yükselteceğim de. Oho, otuz dört yaptım ya burayı. Ona göre şeyler çıkıyor. Dükkanlar çıkıyor abi. Değerli değerli şeyler geliyor. Ki burayı elli yapmadan buradan ayrılmanın mantığı var mı bilmiyorum. Dükkan full artı full. Değil mi? Ha yok, şu yok. Bunu yapmadım ya. Çalışanınız yokluğunuzda otomatik olarak rehin dükkanı açacak ve eşyaları satacak. E zaten satıyor abi. yüzde elli başarılı pazarlık yapma. Bu tahmin ediyorum benim pazarlığım. Büyük ihtimalle. Onun için pek bir mantığı yok ya bu işin. Şu, durup burada pazarlık yapmayacağım. Onun dışındakileri fullledim. Ekstra bir çalışan malışan bir şey yok. Çalışan değiştirebiliyoruz mu? Harbiden sen misin? Oğlum o dövmeler falan ne lan? Hoş rehin dükkanıyız biz değil mi? Yani baktığın zaman mantıklı gibi. Sonra çıkarttırma olsun. bin altı yüz paraya da alınır mı? Ha. Vallahi televizyondan emin değilim. Piyano da fena tutmayabiliyor. Tahmin ediyorum iki bini bulmaz ya. iki bin tutan çünkü çok değerliydi. bin iki yüzlere falan kapatırız gibi.
Okay.
Yep.
bin üç yüz.
Yep.
Ne ya ya hayret bir şey yeter de.
Yeah. Yes. Okay.
Valla bir iki daha verirler vermezler. bin, bin yüz oldu diyelim. Burada biter bu iş. Bir şey beş kere aynı. Hadi be. Lan harbi bin iki yüz elli altı yaptı. Yeter kız. bin iki yüz bin üç yüz dedim. Tutturdum mu? Tutturdum. Yiha. Teşekkürler. Şunu merak ediyorum. Yani piyano ile aynı. Bu nadir zaten. Ya bunlar artık parçalasak mı ya? Çöp çöp şeyler. İki tane daha orada kasam var aslında. Ee, bu kadar herhalde ya. Zaten bin iki yüz verdik. Çizgi roman. Ya bir yakınlaştırma falan olsa biraz inceleyebilsek. Hoş teknik olarak elimize anca inceleyebiliyorum değil mi? Yani. Hepsini tek sefere doldurdum. <laughs> Öbürüne var ya, mümkünatı yok, sığmazdı bu. Yani belki tepe taklak uğraşa uğraşa falan da. Acaba başka kasabada falan daha büyük şeyler var mı? Kamyon gibi falan. Belki de vardır ha. Hocam kilitli bir şey vardı orada. Nerede o? Heh. Ekstra benim orada da kilitliler var. Onları koyup dükkanda yatacağım. Bugün de geçiririm. Haydosu veririz artık herhalde. Hafta üç Perşembe. Allah. Lan gölge sandım bunu başta. Aha pazarlık için bekliyor. dokuz yüz elli üç. dokuz yüz ikiyi aldı ya. Ay yok artık. Allah Allah. Niye öyle oldu ki o? Yani işin sonunda yine ufaktan bir tokatladı bizi bu. Ben, ben de iyi geçiriyorum Allah için yani. Hep elim bir kayıyor yani fazla fazla. beş yüz seksenlik şeyi dört yüz seksen sekize aldı abi. Tahmin ediyorum. O pazarlık olayı burada da işe yarıyor. Şunda. Büyük ihtimalle işe yarıyor abi. Heh. Yani sırf olay benim pazarlığım değil. Ha, şu duvardakini aldı. Abi bu burası full artı full artık. Tamamdır. üç tane alabiliyorsun. Daha fazlasını alamıyorsun. üç tane yerim var. Uzmanlık alanı. üçte üç, üçte üç, üçte üç.
Bu kasaba neredeyse tamam. Tek bir şeyim kaldı. Onu da yapayım da. En azından bu kasaba için. Duruma göre merak eden varsa diğer kasabalara da dalabilirim tabi de. Şurada bir adet ev satıyorlardı. Kaça satıyorlardı onu? Onu hatırlamıyorum. Ona bir bakmak istiyorum. Ya evde ev olsa ya. Çocuktan bir şey de. beş bin. Hallederiz. Hadi bakalım. Gerçek hayatta da Allah nasip etsin diyelim. <laughs> Ne diyeyim yani. Ee, inşallah gerçek hayatta da bir evimiz olur ya. Park here, pick here. otuz deposu var. Ee, garajı zaten. Bu arabanın üstüne ne çıkıyorsun ya? Ve içerisi karanlık. Işık, ışık bir şey var mı oğlum? Elektrik bağlatayım. Ne yapayım ben buraya ya? Yok değil mi öyle ışık falan bir şey? Efsane canım. Hoş beş bin dolara ne bekliyorsun? Ama on numara köpek için mekan var. Şaka değil. Şu bile hayal olabilir. <laughs> Değil mi? Hoş. Direkt buraya bakacak yatak odası bana göre çok saçma ama olsun. Banyo, tuvalet. Bu ev beni kurtarır ya. Sadece kendime bir de buraya bir kulübe yaparım. Bilgisayar için falan. Olabilitesi var yani. Abi kendi, kendi evin olacak ya. Tamam, evi, arabayı <laughs> hallettik. Dükkanı fullledik. Maşallahımız var. Bir sonraki yerler daha büyük, daha iyi, daha şekil şukul. Zaten tek yer var. Bir de üç bölge var. Yani şu iki bölge tek şeyde çalışıyor. Tek dükkanda. Değil mi? Yok. Burada sanat, moda diyebiliriz. Burada spor bir şey. Hmm. Hmm. Direkt özellikleri var herhalde burada. Satın alınabilecek yerler bir iki. Çekeriz herhalde bir iki bölüm daha. Yine size kalmış tabii de. Olabilitesi var. Bu hep de bu kadar diyelim. Umarım video beğenmişsinizdir. Ben de lütfen beğendim mesela basmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
I set the pace when I'm running.
Kendinize iyi bakın.
I always take what I want and I always give it one hundred. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break.